Arkadaşlar merhabalar. Herkese hayırlı seneler diliyorum. Yeni yıla girdik. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Tabii bizim de yeni yılın ilk gününde sürprizlerimiz oldu. Makinemiz çalışıyordu. Makinemize bıldırcın ve yumurta koymuştuk. Çıkımın biraz gerçekleşti. Tabii makinemiz profesyonel bir makine. Parçalı yükleme yapabiliyoruz. Şöyle size çıkımı bir göstereceğim. Çok iyi bir çıkım aldık. Aslında hani ya sabah çekecektim. Şu an akşamda çekiyorum. Birinci ocağın akşamında çekiyorum. Şöyle bakalım. Özellikle bıldırcınlarımız çok iyi çıktı. Yani çok beklediğim verimin üzerine çıktı. Çünkü yumurtaları zaten ben şeyden almıştım. Yani böyle tanımadığım birisinden almıştım. Daha doğrusu biraz da bıldırcın koyayım diye düşünürken tavukları koydum. Beklerken günü şaşırdım. Daraldım. Hemen bir yerden aldım. Yani ne kadar çıkar ne kadar çıkmaz bilmiyordum ama %75, %80 verim aldım ki devamı da geliyor yani. Benim için çok iyi bir şey çünkü ilk etapta. Şurada bir eski dolap koydum. Şu anda malzemelerimi koyuyorum ama burayı da düşüncem var. İyi bir temizlik yapabilirsem, buraya biraz daha raf ekleyebilirsem un kurdu yetiştireceğim çünkü civcivlerim için. Tabii daha önce bu civcivlerden önce böyle daha önce aldığım, çok sevdiğim bir abimden aldığım Sussex'lerim var. İçine biz yani şansımıza diyelim artık bir este civciv de çıktı. Yani kendisi söylemişti zaten karışabilir diye. Bu arada yemimiz de kendimize ait bir yem. Bununla ilgili detaylı bir video çekeceğim. Tam verime ulaştığım an detaylı bir video çekeceğim. Şöyle el yapımı kafesimizde şöyle bir göstereyim. Işığı da yakayım arkadaşlar. Bakalım tek elle olunca biraz zor oluyor. Şöyle göstereyim. Maşallahlarınızı alırım arkadaşlar. Çok iyi. Çok canlılar hayvanlar bir kere. Şşt. Selam verin bakalım. Çok yani böyle biraz solgun gibi gözüküyorlar ama normalde çok canlılar. Çok memnunum şu anda bunlarda bir hastalık gelmediği sürece. Bakalım inşallah çok iyi bir damızlık olacak bunlardan. Şansımıza ne çıkacak bilmiyorum. İnşallah büyütürüz hastalıksız. İşte en büyük sıkıntımız hastalık. Şu anda dereceyi 20 dereceye aldım ben. Yani ufaktan şeye alıştırıyorum. Daha az dereceye alıştırıyorum. Çünkü yani artık ısıdan ufaktan uzaklaştırmaya çalışıyorum. Yani arkadan sürekli civciv çıkacak. Kafesi biraz şey tutmalıyım. Üstüne de koyayım.
Şimdi öncelikle civcivlerimizi bunun içinde arkadaşlar astrolop, yani Lohman, Lohman Sendi, Atax, ya bir sürü çeşit var böyle kırma köy koyduk. Kafes sipariş verdik, profesyonel bir kafesimiz geliyor. Ama biz biraz geç kaldık. Yani şöyle düşündük. Yani öyle kafesi Cimuka'dan almadık. Cimuka biraz bize yüksek fiyatlı geldi. Yine iyi bir profesyonel bir makine kafes siparişi verdik. Ama biz bunların hep yapılmış, yani hazırda bekliyor. Bir sipariş geliyor sandık ama bizim isteğimize göre sallıyorum ben 120 santimetre istiyorum. İşte 200 civcivlik, 300 civcivlik. Bunun usta buna göre yapıyormuş. Ondan hazır yokmuş. Biz hazır var düşüncesiyle geç verdik. Otomatikman kafesimiz yani 3-4 gün sonra elimizde olacak gibi. Şöyle bunlara bakalım bakalım nasıl. Şu anda sarı ampulle bakıyorum. Bakalım bakalım nasıllar. Evet. Bir tanesi sıkıntılıydı zaten. Evet, onun ayağı problemli. Düzelmez. O düzelmeyecek. Yapacak bir şey yok. Şöyle bakalım. Şşt, cibiler, cibiler nasılsınız? Cibicibiler, cibicibiler. İyi misiniz? Şimdi bir de bıldırcınları göstereyim arkadaşlar size. Yani bıldırcınlardan dediğim gibi çok memnunum. Böyle kaliteli damızlık aday olabilecek yumurtalar her yerden her zaman bulunmuyor. Oo. Arkadaşlar büyük bir problem var. Bir bakalım bunlara ne olmuş, sonra yine size dönelim. Evet, <laughs> bıldırcınlarda küçük bir problem çıktı arkadaşlar. Yani onların soğuklarını biz yine en küçük soğuklardan koyduk ama yine de problem oldu. Yine makinenin içine koyduk. Sabaha kadar artık yaşayan yaşayacak, ölen ölecek. Yani bilmiyoruz onları nasıl yapacağız ama civcivlerimizin maşallahları var. Şu anda sağlıkları gayet yerinde, iyiler. Sabah da şekerli sularını vereceğim. Hani dediğim gibi zaten ben her zaman savunuyorum. Civcivde anaçlar, yumurta elde ettiğimiz tavuklarımız iyi, sağlıklı olduğu zaman civcivler de gayet sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Yani doğuyorlar. Ondan sonra sağlıklarında hiç problem olmuyor. Bakalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İnşallah yakında daha böyle profesyonel çekeceğiz. Biz YouTube'a çok yabancıyız. İnşallah daha böyle profesyonel videolar çekeriz. Herkese iyi yıllar diliyoruz.